Evet, selamünaleyküm. Şimdi de yerimizin sınırlarından resmi yol görmüş olduğunuz gibi boydan boya cephesi vardır. Meşe ağaçları var. İki tane de böyle uzuyor oraya kadar. Zaten drone'da daha net bir şekilde havadan görüntülü gördünüz. Şöyle ilerleyelim. Sınırımız geliyor. Buradan yol boyundan bu ağacın yanından da aşağı doğru şimdi ilerleyelim. Şöyle gidelim. Tam böyle geniş bir dikdörtgene sahip. Manyas Kuş Gölü'nü de gördünüz. Köye yedi yüz metre mesafede. Bu ağaçların, meşelerin oradan evet ileriye doğru ilerliyor. Dikdörtgen bu şekilde yukarıya doğru da cephesi olan aracımızın olduğu yerden de resmi kadastro yolu mevcut. Yer çok güzel, havadar, tam ormanlar içerisinde köye yedi yüz